Da acıkmıştı ya. Biraz şuradaki dürümleri yiyeyim.
Kolay gelsin Violet.
Sağ ol.
Ee, dürümler nerede? Bir dürüm atsana fırına.
Dürüm bitti ya.
Nasıl bitti? Daha dükkan açılmadı. Dürümler nasıl bitti Violet? Şey.
Benim karnım e, şey çok acıkmıştı. Ben de şey yaptım.
Karnın acıkmıştı.
Evet.
Karnın acıktı. Bütün dürümleri yedin mi?
Maalesef.
Hepsini.
Ama elimizde limon var. Bakın. Neyse bir tane kaldı.
Onu da ye Violet. Onu da ye, doymazsın sen.
Ah.
Doymazsın sen Violet. Sen ne böyle? Sana günde bir tane dürüm yeme hakkı verdik. Sen daha ne istiyorsun?
Ama ne yapayım? Bir tane yiyince diğerlerini de yesim geldi.
Violet sana inanamıyorum ya. Bu kaçıncı oluyor? Bu senin kaçıncı yarışımız? Vallahi yeter ya. Vallahi yeter. Bak sen görürsün Violet. Seninle davalık olacağız. Sen görürsün. Defol git iş yerimden.
Ne davası ya?
Git. Git. Defol git. Allah'ım yarabbim, dükkan battı dükkan. Dükkan bu balık ne böyle oğlum? Korkmaya bak.
Ya ben bir şey yapmadım.
Sus sus geç. Geç.
Ya vallahi bir şey yapmadım.
Yürü. Mahkemede görüşürsün. Avukatını ayarla.
Ya ben bir şey yapmadım.
Avukatını ayarla, yarın mahkemeye çıkıyorsun.
Suçum yok ki.
Toca Life adliyelerinde yargılanacaksın.
Ya hayır.
Sen görürsün. Bittin. Merhaba.
Merhaba, sen yeniyor mu ya?
Dur be dur, ne yapıyorsun be?
Ya karnım acıkmıştı ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ben karpuzum ama yani ben insan şeklinde karpuzum. Adam ol ha.
O zaman sen de normal kıyafetler giy kardeşim. Allah Allah.
Kardeşim ben sana diyorum ki ben yuvarlak bir insanım. <laughs> Yani ben Toca Life'da yaşayan sıra dışı insanlardan biriyim yani.
He tamam.
Yani beni öyle ısırmaya falan çalışma. Vallahi elimin tersindesin zaten. <laughs> Vallahi patlarım bura. Her yer su alır, anladın mı? Zaten kocaman bir şeyim.
Ah be Memati.
Neyse bu arada senin suç neydi ya? Niye düştün buralara?
O da bizde kalsın.
Söyle söyle.
Dürüm yedim.
Dürüm mü yedin?
He.
Bu yüzden mi geldin?
Evet maalesef.
Ha, maşallah ne güzel bir suçmuş.
Senin suçun ne?
Şey ya, ben karpuzcuda çalışıyordum da biri beni ısırmaya çalıştı yine senin gibi. Reyonda duran karpuz sandı. Sonra ben ona elimin tersiyle koydum.
Çok iyi yapmışsın.
İşte sana yapmak istediğimi yaptım ona, o yüzden buradayım. Bir de şey e, hani karpuz, kavun. Ben kavunları sevmem. Ondan sonra kavunları çöpe attım. Sonra kavun çok güzel.
Kavun çok güzel. <laughs> Kavun
Neyse ya işte öyle kardeşim, hadi senle mi uğraşacağım, yat uyu sen.
Sana ne? Şapkanı versene.
Kar- kardeşim.
Eyvallah.
Neyse kel kaldım yine ne. Hadi uyu ya uyu. İyi geceler.
Two thousand years later.
Tak tak tak.
Ne oluyor be? Karpuz adam nerede?
Ne karpuz adamı ya. Gel yürü, mahkemem var.
Geliyor. Hazırım.
Avukat da seçmemişsin zaten kendine. Param mı yetmedi, ne oldu?
Param yok ki abla.
Ben erkeğim yalnız.
A- Abi.
Vallahi sen bir on yıl yatarsın var ya.
Kes be.
Sen ne diyorsun ya?
Sen ne diyorsun abi ya?
Terbiyeli ol. Tamam geç şuraya, senin yerin bura.
Tamam.
Şu mavide dur. Violet sen ne yapıyorsun burada? Yine ne haltlar yedin ya?
Ya.
Bak senin yüzünden nerelere düştük.
Vallahi suçum yok ya. Ben bir şey yapmadım.
He he suçun yok. Kim bilir kaç tane dürüm yedin yine.
Saymadım. Bereketi kaçmasın.
Ne kadar komik.
Sessizlik. Sayın Mahkum Violet Toca. Merhabalar.
Merhaba.
Evet, suçunuzu biliyorsunuz herhalde.
Ben bir şey yapmadım.
Bize karşı dürüst olmanızı istiyoruz. Kamera görüntüleri var. Hatta buyurun izleyelim.
Bunları yiyeyim.
Evet. Şimdi ne demek istiyorsunuz?
Yemiş olabilirim ama insanlık hali yani. Karnım açtı.
Öyle bir şey mi var hanımefendi? Parasını verin, yiyin, için, istediğinizi yapın.
Ben parasını kasaya koyacaktım. Abi geldi şey yaptı patron bey.
Yalan söylüyor ya. Yalan söyleme Violet.
Ya sen sus dişsiz. Dişsiz. <laughs>
<laughs> Dişçisin.
Bak ne biçim konuşuyorsun be sen? Vallahi seni var ya.
Ne yapıyorsun ya?
Ayrılın ayrılın. Geç. Geç şöyle.
Yalan söylüyor. Vallahi yalan söylüyor. Geçen karavanımı dişlemeye çalıştı, zor tuttum bunu.
Ne yapayım, sen de karavanını çikolata rengine boyamasaydın.
Violet Hanım. Sessizlik.
Bir dakika. Pardon, tokmak düştü de. Şunu şöyle koyayım. Ver, tamam bir saniye. Violet Hanım şey tokmağı uzatır mısınız?
Tabii efendim.
Teşekkür ederim.
Evet Violet Hanım. Kendinizi son kez savunmanızı istiyorum.
Tamam, yemiş olabilirim ama parasını vereceğim.
Parasını vermek için artık çok geç değil mi sizce de? Beyefendinin toplam otuz bin tane dürümünü yemişsiniz. Üstüne bir de karavanı dişlemişsiniz. <laughs>
Bir, bir anda oldu. Kanka bir anda oldu değil mi?
Ama iyi geçiş olmuştur ha.
Two thousand years later.
Ya, Violet şimdi seni nasıl savunsam ki ya? Yani yemiş yemiş afiyet olsun kuzenime ya. Valla yani iki dürüm için mi bu tantana?
İ- İki dürüm değil yalnız, otuz bin dürüm.
Ya karnım açtı, yedim. Ama parasını veririm, özür de diliyorum.
Kabul ediyor musunuz bu özrü? Etmiyorum.
Senin Allah belanı versin.
Tamam o zaman. Yapacak daha fazla şey kalmadı maalesef Violet Hanım. Her şey belli. Mahkum Violet Hanım kırk bin T L para cezasıyla beraber otuz beş yıl hapis yatma kararı verilmiştir.
Ne? Bari para cezasını çekin.
Para cezasını çekersek seksen beş yıl hapis yatacaksınız.
Bana dürüm verirseniz yatarım.
Size dürüm verirsek toplamda yüz kırk beş yıl hapis yatacaksınız.
Tamam.
Tamam, yüz kırk beş yılın sonunda çıkarsın dışarı zaten.
Tamam.
Tamam.
Evet. E, mahkeme bitmiştir. Çıkabilirsiniz.
Tamam, ben eve gidiyorum.
Tamam, görüşürüz.
Bay bay. Gel sen.
Vi- Violet bekle bekle. Hadi hayırlı işler. Gel Violet.
Görüşürüz abi.
Gel Violet çıkalım.
Karpuz?
<laughs> Kar Kapış.
<laughs> Kapış.
Bura ne? Ne yapmışlar buraya? Arkadaşlar kapı yok da burada. Buradan çıkmak zorunda kaldık. Hadi hadi görüşürüz.
Hadi selametle.
Hadi görüşürüz.